Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Border Hoarder, her yeni blok aldığımızda alan genişliyor. Serimize dev kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar. Tamam, her şey tamam. Arkadaşlar dün video atamadım çünkü o hastaneye gitmiştim ya, böyle bir video atamadım, açıklamasını yaptım. Gittim onun sonuçlarını falan aldım. Bayağı geç geldim hastaneden, o yüzden o gün video atamadım. Arkadaşlar yüklenirse tabii artık bu, bu oyun niye yüklenmiyor? Oyun yüklenir misin? Chill man. Ha, arkadaşlar oyunda geri görüş yok. E, Gjep Forge indirdim. Bakın. Bakın her yer ne kadar aydınlık. Devam edelim. En son alanımız ne kadar genişledi? Bir, bir dakika şunu ayarlayayım. Birazcık kasıyor. Yani şunu şöyle üç yapalım. Ya bu niye kasıyor bu ya? Bu alanı geçeceğim. Bir saniye şunu aç. Bir saniye arkadaşlar, telefon çaldı, kusura bakmayın. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın, telefon çaldı da. O yüzden ge- gecikti. O yüzden gitmek zorunda, götürmek zorunda kaldım telefonu iki saniye. Kusura bakmayın, videoya devam edelim. Ama bak, şuraya gitsek. Dur şunu kapatayım. Nyam nyam nyam. Hey yo. Come on man. Come on. Come here. Patates. Patates çıktı. Arkadaşlar patates çıktı. Hah, bu bizim kurtarıcımız. Bir saniye arkadaşlar, şunu düşüreyim.
Ektim patatesi. Ama şimdi hızlıca büyüyecek kemik tozuyla. Geber. Pislik. Patatesi büyüteceğim tabii ki de. Bu kalsın. Bunu pişireceğim arkadaşlar. Böyle yiyeceğim. Aa şey bloğunu da yapalım. Oyunun neredeyse en gereksiz. Karpuz bloğu yapmış mıydım? Yapmamışım bu arada. Hiçbirini yapmamışım. Geciktim. Yam yam yam. Çok lezzetli. Arkadaşlar devam edelim. Hey siz ikiniz. Bana itaat edin hemen. Şu iskelet görmeden hemen gelin. Kurtuluşa gelin. Gelsene. Ya bu yapay zeka. Alo. Bakın sizi keserim. Hiç acımam. Gel. Zekanızda bir sıkıntı olma ihtimali var mı? Ahlaki açıdan soruyorum bunu. Allah'ın alı babalı büyütsün. Bunlara ben bir taş yerde bir şey yapayım. Evet, Minecraft elimde. Geliyor değil mi o manyak? Kon buna. Odunum bitmiş. Sabunum düştü. <laughs> Bilmiyorum, aklıma o geldi nedense. Hadi. dokuz tane. Oh my god. Çok işime yarayacak. Nereye yapabilirim? Bana düz bir yer gösterin. Düz bir yer yokmuş. Burayı kazacağım.
Çok sıkıcı bir seans değil mi? Eminim ben de. Arkadaşlar yarın ee, neyin iki, neyin üçüncüsünü atayım arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İki bölüm olup yarım kalmış serilerimden birini atarım yarın. Huzurlarınızda isteye, isteklerinizle. Ee, şöyle yapalım. Ama burası çok kısa oluyor be. Birazcık genişleteceğim arkadaşlar. Heh, tam oldu şimdi. Tavuklar için, tavuklar ve inekler için yeterli. Koyunlar için o alanı seçeceğim. Benim alamadığım bir blok alsana Allah için. Allah aşkına. Neyse belki senden Ender Pearl düşer. Sen git bir kon şuna. Otur bir. Ne diyorsun lan? What's up ne? Terbiyesiz herif. Terbiyesizlik yapma ya. Adam botun üstünde yürüyor. Böyle bir sigmalık var mıdır ya? Bak. Ya dursana. Heh. Düştü be. Düştü Ender Pearl düştü. Düştü arkadaşlar. Şu odunları da kırayım. Hmm, şöyle yapalım. on sekiz tane mi? Tamam. İnşallah yeter. Yeteceğini zannetmiyorum. Doğruymuş. Kehanet doğru çıktı. İnşallah kazabilirim hepsini. Bakayım başka kalmamış, tamam.
Şimdi bu bütün yolu oradaki crafting table'a yapmaya gideceğim. Neden? Çünkü boş boşu boşuna. İyi, bunlar da yarım dolduruyor ama hızlı yeniyor arkadaşlar. Güzel. Bakalım kaç dakika? dokuz dakika olmuş. Daha vaktimiz var. Daha vaktimiz bol. Tamam. Şunu koy. Ding. Ding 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 ding. Agucuk bu hadi bebek istemiyormuş mamacık. Aa, yavru civciv çıktı lan, daha çiftleştirmedim bile sizi. Aa, şansa bak. Pardon. Karakterime söylüyorum. Kostümü müthiş adamım. Ben sadece kendimi övüyorum. İki tane kal kalacak şekilde. Çünkü oralara tavuk ve iki tane inek yerleştirdikten sonra arkadaşlar bence burası tam yerinde. Yok ya, üstündeki her şeyi yok et. Çimenmiş, şeymiş, hiç umurumda değil benim. Ben şuradan birazcık çimen kazıp geliyorum. Birazcık toplayayım arkadaşlar. Battara battata sapara. Buradan demir çıkıyormuş. Var ya ne komik olur. Ya baltamı kırdı. Adi yaprak. Adi sarmaşık. Defol git. Tamam. Tak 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 boom.
Tamam. Şimdi gelin adamım. Ben gelene kadar. Bak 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 nasıl ilerliyorlar. Hey hey! Gelin buraya. Pislik insanlar. Ya birazcık hızlı yürüyün. Tavuk gibi diyeceğim size, siz zaten tavuksunuz. Bro, şaka mısın? Ya gel gel. Allah'ın deli, Allah'ım ya Rabbim, deli insani varlıklar. Bir şey diyeceğim. Mesela burası neden böyle? Ben koymuş olabilirim. Belki de hafızam sıfırlandı. Çık lan nereden? E siz niye yapmıyorsunuz? Terbiye düşmanları. Tamam. Ben turuncu boya yapmış mıydım? Deneyelim. Yapmışım. Gördüm, aklıma geldi. Hey man, sizin yeriniz doldu. Doğada yaşayın. Tabii yaşayabilirsiniz. <laughs> Kötü bir espriydi. M var mı M? Koyun. Gir. Ben yokum. Ben aslında yokum. Bence sen ruh hastasısın.
Ama baltam yok. Balta yapıp geliyorum. Refleks ya. Refleks oldu. Böyle refleksim ben var ya. Tamam. Mouse'u kırı-, mouse'u fırlattım yanlışlıkla. Ama hala yerinde. Koyamadım ya. M L G bot suyu. Benim dediğimi boş verin arkadaşlar. Ben şurada iskelet gördüm sanki. Ya ben niye bu kadar yavaş yürüyorum? Hadi gel şunu at. Hadi gel diyor, zombiye at. At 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 at, zombiye at. Zombiye. Heh, insanları, yani önceden insan olanları birbirine düşürmek bu kadar kolay arkadaşlar. Ee, kaç dakika olmuş? on yedi dakika arkadaşlar. Bir üç dakika geçsin ben kapatacağım. Hey, buraya gel. Sen de gel. Ben kendi yemek kaynağımı üreteceğim. Bakın arkadaşlar, bir sürü şey yapmışım. Bir dakika, ben karpuz dilimi ektim mi hiç? Karpuz dilimi değil, ben karpuz ektim mi hiç? Ahlaki açıdan yanlış kelimeler söyledim. Tamam. Evet, ekmişim.
Üç tane. Siz büyüyün. Ya onu bir daha yapmayacağım. Ha, burayı doldurmayı unuttum ben. Ee, birazcık daha lazım. Neyse arkadaşlar, şurayı doldurayım, kapatıyorum. Benim daha vaktim doldu. Birazcık birazcık da işim var. Hayır. Minecraft aklıma şey geldi. Bir tane bunu kazmak yerine Minecraft'ı mı koysam diye. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ahlakla kalın.